Neyse kızım, kameraları da taktık. Şimdi gidip birazcık gezelim. He, içini birazcık ferahlatırsın. Ne dersin?
Olur babacığım olur da. Gene bu eve geleceğiz. Gene bu evde uyuyacağız. Ben gene öyle saçma şeyler göreceğim. Yeter artık baba, bıktım ya.
Kızım merak etme ya. Çözeceğim olayı, çözeceğim. Hadi gidip gezelim birazcık. Hayatım, benle Esra beraber dışarıda gezeceğiz. Hem birazcık kızın içi ferahlar.
Ay tamam canım, hem kızımızın da içi ferahlar. Görüşürüz. Acaba ben de ne yemek yapsam? En iyisi mantı yapayım. Allah'ım sen bizi bu kara büyüden koru. Kendim için hiçbir şey istemiyorum. Hepsi Esra için. Allah'ım sen bizi bu büyüden koru.
Hayatım, biz gezmeye gidiyoruz.
He? Hayatım, siz zaten gitmemiş miydiniz?
Yo canım, biz daha yeni çıkacağız ya. Daha gitmedik.
Peki ya az öncekiler kimdi?
Hangi az öncekiler? Hayatım, benle Esra daha şimdi çıkacağız ya.
Of bilmiyorum ya, galiba hayal gördüm. Neyse canım, siz dışarı çıkın, ben burada yemek yapacağım.
Hayatım, biz geldik, aç kapıyı.
Bir şey mi unuttular acaba? Dur bir bakayım. Hayatım? Senin bu şapkan var mıydı?
Hayatım, bu şapkayı ilk ben takmıştım çıkmadan önce. Esra ile yaklaşık bir saattir dışarıda geziyoruz.
Ya ne oluyor bana, ne oluyor ya? Az önce çıkanlar siz değil miydiniz ya? Ben hayal mi görüyorum, ne oluyor? Anneciğim ne oldu gene ya? Gene beni korkutuyorsunuz anne. Ne oldu evde? Kızım boş ver, galiba ben hayal görüyorum. Ne oluyor bana, ne oluyor ya? Sabahtan beri garip şeyler görüyorum.
Hayatım, biz yokken ne oldu?
He? Ne oluyor size? Ne oluyor? Olamaz. Siz kimsiniz? Bana bir şeyler oluyor. Hayır. Aa, ne oluyor? Rüya mıydı? Bunun hepsi rüya mıydı gerçekten?
Hayatım ne oldu ya?
Hayatım bıktım artık bu evden. Bıktım bu olaylardan. Saçma sapan kabuslar görüyorum. Saçma sapan şeyler yaşıyoruz. Yeter artık, bıktım bu evden, bıktım ya.
Hayatım abartma, kabus işte. Hadi gel uyu.
Hayatım yeter artık, bıktım ben böyle kabuslardan.
Hadi dur bir. Gidip sana bir tane su getireyim. Hayatım ben geldim. Hayatım al su. Hı? Ne oluyor size? Ne oldu burada? Ne oluyor?
Hayatım, iyi misiniz? Hayatım ne oluyor size? Bir şey söyleyin ne olur, ne oluyor? Aa! Hı? Rüya mıydı? Bunların hepsi rüya mıydı? Peki bunlar rüyaysa bu bardağın burada ne işi var? Olamaz, burada ne oluyor? Esra, Cemre, neredesiniz? Esra, Cemre, neredesiniz? Hayatım neredesiniz? Ses verin. Neredesiniz? Neredesiniz?
Baba buradayız. Yardım et. Baba buradayız. Yardım et.
Esra kızım merak etmeyin, geliyorum. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi. Kurtaracağım.
Hayatım. Hayatım. Kenan.
Buradasınız işte. Saçma sapan şeyler görüyorum.
Bunları hepimiz de görüyoruz zaten. Evet baba haklısın. Ben de çok garip şeyler gördüm. Ben de bıktım bu evden. Yeter artık.
Evet haklısın. Bıktım artık bu kaoslardan. Bıktım böyle olaylardan ben de. Bu evde taşınmamız lazım. Ya da burada kafayı sıyıracağız.
Peki hayatım, bu evden taşınırsak sevdiklerimiz? Peki sevdiklerimiz ne olacak? Bütün sevdiklerimiz burada. Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Bu evden taşınmak zorundayız. Ya da bu evde kafayı iyice sıyıracağız. Kendimizi düşünmemiz lazım. Sizi düşünmem lazım. Anlayın artık beni. Merak etmeyin. Sabah olunca çıkacağız gideceğiz bu evden. Bıktım artık.
Hayır baba lütfen. Bunu bekleyemeyiz. Lütfen gidelim bu evden. Şimdi gidelim. Baba daha saat akşam 11. Daha sabah olmasına çok var.
Kızım yapacak bir şey yok. Şimdi çıksak dışarıda kalacak otel bile bulamayız. Dışarıya çıkamayız şimdi. Yarın sabah gideceğiz, söz.
Öf tamam baba ya. Sabah gideriz. Yapacak bir şey yok. Sabah gitmek zorundayız. Babacığım çok korkuyorum.
Korkma kızım. Biz her zaman yanındayız. Korkma. Hadi git uyu şimdi.
Allah'ım lütfen bizi koru. Allah'ım sen bizi koru.
Merak etmeyin. Yarın gidiyoruz. Hayatım artık biz de yatalım.
Tamam hayatım. Öf öf Esra'ya çok üzülüyorum. Hadi uyuyalım.
Aa! Hı? O sesler ne?
O sesler ne?
Ne oluyor?
Hı? Esra. Esra, ne oluyor sana Esra?
Baba, o kızı gördüm. O kızı tekrardan gördüm baba.
Kamera kayıtlarına bakalım. Kamera kayıtlarından her şey gözükmüştür. Gidip bakalım. Ben hemen açıyorum. Durun bir saniye. Hadi bakalım. Eğer birisi varsa kamera kayıtlarında gözükmüştür. Hadi izleyelim.
Esra, hani kız? Sadece gelip kameraların önünde garip hareketler yapıyorsun. Başka da bir şey yok. Sen beni kandırmaya çalışıyorsun. Ne yapıyorsun ya?
Baba, gerçekten bir kız vardı. Ve benimle uğraşıyor biliyorum. O kız bir cin ve kameralarda da çıkmıyor. Baba gerçekten bir kız vardı, yemin ederim.
Kes. Yeter artık, böyle saçmalıklar duymak istemiyorum. Habire saçma sapan şeyler uyduruyorsun. Hem olsaydı kamerada gözükürdü. Gittim en kaliteli kameralardan aldım. Ne oldu şimdi?
Baba gerçekten vardı, neden inanmıyorsun?
Hayatım, Esra bizimle oyun oynuyor biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum hayatım. Ya çocuğun dedikleri doğruysa? Ya gerçekten o gördükleri gerçekse?
Hayır ya, öyle şey olur mu? Hem gerçek olsa bir kere kameraya yansırdı. Ne o? Görünmez birisi mi? Eğer böyle bir şey olsaydı kameraya yansırdı. Hem de en kaliteli kameralardan aldım. Esra bizimle oyun oynuyor. Anlayabiliyor musun?
Ya bilmiyorum, belki de çocuğun psikolojisi falan bozuldu. Öf ya öf, inanmıyorlar işte bana. Ben biliyorum, onları görebiliyorum. Onlar bir cin ve benimle uğraşıyorlar. Yeter artık, bıktım bu olaylardan, bıktım.
Kızım. Kızım hadi gel sen de yat kızım.
Tamam.